Tamam Kurtuluş abi sen merak etme. Buralar bana emanet. Abi beni habersiz bırakma tamam mı? Onur abim almadan da gelme buraya. Tamam abi görüşürüz. Dün ne güzel elimi tuttun kendiliğinden. Hem de ilk kez. Hayda yine ne oldu ya? Yine mi küstük ya? Bir küs bir barış, bir küs bir barış. Bu ne ya? Yalama olduk iyice. Ama ben sana gösteririm. Kızlar, selfie molası hadi gelin. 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 Nasıl güzeldi değil mi? Her zaman bekliyoruz tabii ki. Her zaman bekliyoruz. Her zaman bekliyoruz efendim.
Ya hadi be abisi, hadi çık şundan artık ya. Hadi uyan be bacanak, hadi be. Ya bak yemin ediyorum üç dakikadır konuşmuyorum, kendi rekorumu kırmak üzereyim ya. Konuşmayacağım diye dilim şişti ha. Of, hadi be bacanak, uyan gözünü seveyim. Ben kimin başını şişireceğim bundan sonra? Benim saçmalıklarımı kim dinleyecek ya? Hadi be abisi, hadi be abisi, uyan artık be. Of.
Kurtuluş.
Bacanak, <laughs> yemin ediyorum uyandın ha bacanak.
Bacanak dur, bağırma.
<laughs> Yemin ediyorum bak uyandın ya, heyecandan ne yapacağımı bilmiyorum ha.
Kaza.
Kaza, kaza. Çok kötü bir kaza geçirdim bacanak. Ama şimdi uyandın, gözlerini açtın ya. Allah'ıma şükürler olsun vallahi.
Her şey, her şey boş.
Nasıl? Serum boşalmış. Ben gideyim hemen hemşireye haber vereyim geleyim o zaman bacanak.
Hayat
Hayat.
çok kısa.
Hayat çok kısa bacanak. Zaten şair ne demiş? Hayat kısa, kuşlar uçuyor demiş.
Ölüm, ölüm,
Ölüm?
ölüm o kadar kolay.
Ölüm ne biçim laf ediyorsun bacanak öyle ya? Allah korusun ya.
Artık
He.
hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Olmayacak bacanak yok. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yok bitti tamam.
Değmezmiş, değmezmiş.
Ne değmezmiş bacanak? Değme... Bacanak? Gitti. Şimdi ne dedi bu ben anlamadım ki. Değmez dedi gitti. Bacanak.
Heh. Onur az önce uyandı kendisi.
Öyle mi?
Yemin ediyorum abisi. Of, e, pardon Yıldız Hanım heyecandan şey oldu. E, kendisi ayıldı, şuur açık, beni de teşhis etti.
Çok sevindim Kurtuluş.
Evet, e, madem siz geldiniz o zaman ben gideyim doktora haber vereyim. E, benim çok durmama gerek kalmadı herhalde. Şöyle yapayım. Aman aman.
Aman dikkat.
Benim de ayak kırık olduğundan şey, yalnız bir şey diyeceğim. Eğer hani bana ihtiyacınız olursa bir telefon edin, yemin ediyorum anında ışınlanır gelirim yani.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi, sağ ol Kurtuluş.
Rica ederim.
Dikkat. Annem. Annem uyandın mı sen? Hay Allah, ben bir beş dakikalığına gittim, sen uyanır uyanmaz Kurtuluş'u gördün ama yazık. Ay beş dakika... Ama tövbe tövbe yok canım yani sonuçta uyanmışsın ya. Yeter ki uyan sen annem. Uyan da beni gör annem. Kurtuluş yok gitti Kurtuluş hadi annem.
Ay Onurcuğum. Lale hep iyi iyi merak etme anne diyordu ama ben gözümle görmeden rahat edemedim.
Sağ olsun Lale bir an bile başından ayrılmadı. Hiç, hiç yalnız bırakmadı. O kadar iyi baktı ki ona.
Öyledir ama.
Sağ ol anne, iyiyim. Babaanneciğim sen nasılsın? Seni de üzdüm, kusura bakma.
Aa, ne demek oğlum? E seni böyle gördüm ya, o bana dünyalara bedel. E, sen iyisin, o bize yeter.
Oğlum e, biraz rahatsız mısın? Ne oluyor? Yastıkla ilgili mi?
Aa, yok, iyiyim iyiyim.
Ben düzelteyim yastığını.
Hallettim.
Olsun ama yamuk düzelteyim.
Hallederim ben Lale. Tamam.
<laughs> Ama kızım e, rahata da alışmasın burada değil mi? Yoksa eve dönmek istemez.
Peki o zaman ben bir hemşirelere bakayım. Serumunu yenileyeceklerdi.
Lale. Emir'i çok özledim. Buraya getirir misin?
Peki.
Ben de yardım edeyim Lale'ciğim. Canım. Alalım gelelim. Lale. Anacığım ne oldu?
Anne ne oldu var? Kazadan sonra ben onu ne kadar sevdiğimi hatırladım. O da bana ne kadar kızgın olduğunu.
Yok, yok canım olur mu öyle şey?
Öyle her şey benim suçum.
Lale.
Anne, ben ona çok kötü şeyler söyledim. Aramız düzelmişti, her şey yolundaydı. Ben ona çok kötü şeyler söyledim. O da çekti gitti. Kaza benim yüzümden oldu.
Sakın öyle bir şey deme.
Saçmalama, ne ilgisi var? Olacağı varmış, olmuş. Lale, hayat bir türlü insanları sınar yavrum. Seni de böyle sınadı. Senin başına gelen de öyle bir şey. Sen bu adamı seviyor musun? Ha? Seviyor musun? O zaman bekle. En güzel yol gösterici hayattır zaten. Bir daha da böyle benim yüzümden oldu falan dediğini duymayayım. Valla geçiriveririm ağzının ortasına terliği. Ha, tamam. Yürü şimdi gidelim de babayla oğlu kavuşturalım.
Çok özledim ben seni. Çok özledim.
Biz de çok özledik değil mi babayı oğlum?
Emir.
Bak.
Özledim mi babayı? Babam. Babam.
Oo, çocuğu da almışsınız kucağınıza. Eve gidiyorsunuz galiba Onur Bey.
İnşallah.
Onur Bey ciddi bir ameliyat geçirdiniz. Şu anda gayet iyisiniz. Sizi bir müddet daha burada misafir edeceğiz. Daha sonra eve göndereceğiz.
Tabii tabii.
Eve döndüm diye hemen eski hayatınıza dönmek yok. Bir müddet çalışmayacaksınız. Evde dinleneceksiniz. Hem bakın etrafınızda bu kadar melek var. Onlar size yardımcı olur. Anlaştık mı? Geçmiş olsun.
Şeyleriyle.
Koçum benim.
Bak çıkacakmışız gördün mü? Aşkım öyle hemen işe geri dönmek falan yok tamam mı? Zaten ben sana çok iyi bakarım.
Oğlum. Babam. Babam. Aslan oğlum.
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir Yaz yağmuru sevda. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. Deli bir yaz yağmuru sevda.
Sen bakmasan da ben bakıyorum o güzel gözlerine. Biliyorum kötü günler geçecek. Güneş yine bizim için doğacak. Ve aşkımız sonsuza kadar sürecek. Çünkü ben senden asla vazgeçmeyeceğim.
Nasıl oldu Yıldız anne?
İyi, uyu.
Ya şey, uyusun. Çok çabuk iyileşir zaten o zaman. Çiçek sokmama izin vermediler de ben de Emir'in oyuncağını getirdim.
Çok iyi düşünmüşsün.
En azından kokusunu duyar.
Çok iyi düşünmüşsün yavrum.
En azından kokusunu duyar.
Ben bir Fikret'i arayayım. Anneciğimi oyalayabildiler mi acaba?
Vallahi evde de bana sordu, ne diyeceğimi bilemedim.
Ay hiç sorma, hiç sorma vallahi. Nasıl oyalayacağız, nasıl teskin edeceğiz bilemiyorum.
Onur, Onur nasıl?
Babaanne.
Anneciğim sakin olun. Ne olur gerçekten iyi Onur. Hiç merak etmeyin. Ne olur sakin olun anneciğim.
Ay, çok korktum.
Ya durumu çok iyi. Sadece siz merak etmeyin, korkmayın diye size söylemedik. Yoksa çok iyi Onur.
Ay evladım.
Buyurun geçin yanına. Ben bir Fikret'i arayayım.
Haline bak. Allah korumuş. Allah onu bize bağışlamış. Ay yavrum. Yavrum. Nasılsın? Nasılsın yavrum?
İyiyim babaanne.
Ay. Çok şükür. Vallahi sabahtan beri sormadığım kimse kalmadı. Hepsi kıvırıyorlar. Yok toplantıda, yok şirket dışında. Bu saate kadar oyaladılar beni.
Merak etme babaanne, gerçekten iyiyim.
Çok şükür.
Zaten bir iki güne çıkartacaklarmış İsmet babaanne.
İnşallah, inşallah. Seni böyle gördüm ya. Vallahi bu bana yeter. E sen artık iyice dinlen. Biz seni daha fazla yormayalım. E, ben gideyim. Lale de burada. Gözüm arkada kalmaz.
İyi ki geldin babaanne, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Görüşürüz babaanne.
Yakında evimize döneceğiz. Oğlumuz da seni çok özledi. Sana bir şey oldu diye o kadar korktum ki. Ama her şey geride kaldı. Seni çok seviyorum aşkım.
Su içer misin? Su getireyim mi sana?
Hayır, istemiyorum.
Onur hiç su içmedi.
İstemiyorum Lale. Benimle bu kadar ilgilenmene gerek yok.
Onur neden böyle söylüyorsun? Yani seninle ilgilenmek beni mutlu eder. Ya sana bir şey olsaydı? Merhaba.
Oğlum. Merhaba oğlum. Nasılsın?
Çok iyiyim baba.
Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Onurcuğum evine hoş geldin yavrum. Ay, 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 ay.
Hoş bulduk babaanneciğim.
Yavaş, yavaş.
Geç. Gel buraya. Ha, geç şöyle Onur.
Buraya gel.
İstiyorsanız öyle geçin.
Aman yavaş. Ay.
Tamam, tamam, tamam.
Ay.
Tamam Lale, tamam.
Onur Bey, vallahi öyle bir kazadan sonra arabadan buraya yürüyerek iyi geldiniz ha. Maşallahınız var yani. Benden başka bir arzunuz var mı?
Yok Samet, sağ ol. Buraya kadar da eşlik ettin. Bir eksik bir şey olursa ben seni ararım, tamam?
Teşekkür ediyoruz Samet.
Samet biz seni sonra ararız bir şey olursa. Evladım sen işine bak.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol Samet, sağ ol.
Güle güle, güle güle evladım.
Aa Mahmure Hanım hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz.
Ay biz eve gelme heyecanıyla sizi unuttuk.
Rica ederim.
Onur, Mahmure Hanım Emir'in yeni bakıcısı oldu.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun.
Onur, Mahmure Hanım kim biliyor musun? Hı? Bil bakalım kim?
Çıkartamadım.
E çıkartamazsın tabii. O zamanlar çok küçüktün annem. Mahmure Hanım senin ilk tadın.
Aa, gerçekten mi?
Ay kalkma kalkma çocuğum. Ay nasıl büyümüş değil mi? Ay garip oldu şimdi. Tarçınlı süt yaptım sana. İçine de bal koydum.
Tarçınlı sütü yaptınız, içine bir de bal koydunuz. En sevdiğim.
Ay, yıllar oldu tabii.
Laleciğim, e, sen de okuldan bayağı bir geri kaldın değil mi? Hani hastanede kaldın, hani derslerin aksadı galiba.
Yok yok aksamadı, bir sorun yok. Yani müdür bey Allah'tan e, vicdanlı davrandı da bana izin verdi. Benim zaten az dersim vardı. Onu da başka öğretmenlere verdiler, dağıttılar. İzinliyim yani okul bitene kadar.
Çok sevindim. Hem okulda tatile giriyor. E, ne güzel.
Mahmure Hanım Emir'in başucunda uyuyakalmış. İsmet babaanne de Yıldız anneyle çıktı. Yani günler sonra baş başa kalabildik. Onur ne oluyor? Niye kaçıyorsun benden?
Bir şey yok Lale. Yorgunum ve dinlenmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.